Demokrasinin kalesi neresi? Denizimizin umudu, Karaoğlan'ımız Bülent Nuri Çavuşoğlu.
Çavuşoğlu'nun vaatlerinin içerisinde üreten Denizli'nin vaatleri olacak. O vaatlerimizden bir tanesi yem fabrikası kuruyoruz, gebe düve desteği veriyoruz. Bunlardan elde edilen sütleri satın alıyoruz. Çocuklarına süt veremeyen annelerimize ücretsiz olarak dağıtmak üzere iki ile beş yaş arasındaki çocuklarımız için halk süt yapıyoruz ve onlara da Allah'ın izniyle ücretsiz olarak dağıtacağız arkadaşlar.